Evet, Bursa Gemlik'ten öncelikle merhabalar. Kameraman arkadaşım Caner Emre Kınacı ile birlikte Türkiye'nin otomobil girişim grubunun üretmiş olduğu otomobilin hemen yanı başındayız. İşte TOGG otomobili şu anda hemen ekranlarınıza geliyor. Yeni logosuyla birlikte o logo da araç içerisine e, eklemlenmiş durumda. Oldukça önemli, oldukça güzel bir proje. İçini de görme fırsatına sahip olduk. yirmi yedi Aralık iki bin on dokuzda tanıtılmıştı ilk S U V versiyonu ve sedan versiyonu. İşte o araçlardan biri şu anda Bursa Gemlik'teki bu fabrikada e, tekrardan bizler için e, alana getirilmiş durumda. Fabrikada çalışmalar devam ediyor bir taraftan ama tabii e, aracın içerisini de göstermek isteyeceğim. Şöyle izleyicilerimize şöyle kapısını açtığımızda bizi adeta bir teknoloji e, otomobili karşılıyor diyebiliriz. Ekranların büyüklüğü, ekranların o e, canlı hali, teknoloji e, nin var olmuş e, teknolojiyle birlikte arada adeta üretilmiş bu otomobil oldukça dikkat çekici görüyorsunuz. Bir tarafta ekranlar bulunuyor. Oldukça teknolojik, oldukça önemli, güzel bir projenin üretildiğini ifade edebiliriz. Burası Bursa Gemlik'te bulunan fabrika ve Türkiye'nin otomobil girişim grubu TOGG markasıyla üretilen araçta şu an itibariyle C N N Türk ekranlarından ekranlarınıza geliyor. Tabii fabrikada çalışmalar devam ediyor. iki bin yirmi ikinin sonunda banttan inmesi bekleniyor. Şöyle arka kapıyı da açalım hemen izleyicilerimize. Gördüğünüz gibi bu S U V modeli, e, Jeep tarzı olarak adlandırılan bir model ve iki bin yirmi ikide banttan inecek. iki bin yirmi üçte de trafikte, yolda görme imkanına sahip olacaksınız. Türkiye'nin ilk elektrikli üretilen e, yerli ve milli otomobili TOGG şu an itibariyle bu noktada. Şöyle etrafından da şöyle arkasından da gezmiş olalım. Ee, tabii bir taraftan da fabrikada da çalışmalar devam ediyor. Şuradaki hemen o cihazları da gösterelim. Kameraman arkadaşım Caner Emre Kınacı göstersin. İşte bu araçlar, o gördüğünüz turkuaz renge sahip olan bu makinalar e, bant makinaları. Yani buradaki fabrikadaki işlemler tamamlandıktan sonra işte bu bant makinalarıyla birlikte bu araçlar bu noktada üretilecek. Bunu ifade edebiliriz. iki bin yirmi ikinin sonuna doğru e, burada artık bu otomobiller önce S U V versiyonu, sonrasında ise sedan versiyonu e, hayata geçecek, trafiğe çıkmış olacak. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikide banttan inecek, iki bin yirmi üçte hayat e, trafiğe çıkmış olacak. Oldukça güzel, oldukça gösterişli bir otomobil olduğunu ifade edebiliriz. Tabii Logodan da biraz bahsetmekte fayda var herhalde. Biraz önce e, TOGG C E O'su Gürcan Karakuş bir basın toplantısı düzenledi ve logonun aslında ne anlama geldiğini anlattı. Türkiye'nin jeopolitik konumu itibariyle doğu ve batıda yer alan bir ülke konumunda olduğunu ifade etti. Yönümüzü bir tarafa baktığımızda doğuyu, bir tarafta batıyı görüyoruz. İşte bunu sembolize eden ortak bir logo benimsedik dedi ve bu logoyla, bu markayla dünya piyasasına, otomotiv sahnesine çıkacağız ifadelerini kullandı. Şu anda da Türkiye'nin otomobili TOGG'un hemen yanı başındayız. Yeni logosuyla birlikte burası Bursa'nın Gemlik ilçesi. Fabrika burada kurulmuş durumda. Milyarlarca liralık bir fabrikanın olduğunu ifade edebiliriz. Yatırım oldukça yüksek seviyede e, üretildi bu noktada. İstihdam yapılacak. E, tabii fabrika önce beyaz yakalı mühendislerin, teknolojik e, çalışanlarının işe alınması bekleniyor. Orada yaklaşık altı yüz elli kişilik bir ekip çalışıyor. Tabii fabrika artık tamamlandıktan sonra da e, peyderpey burada otomobilin üretiminde yer alacak teknisyenlerin de e, bu alanda çalışmaya başlayacağını ifade edebiliriz.
Mücahit, sesimi duyabiliyor musun?
E, tabii Bursa Gemlik bölgesi, e, şu basın toplantısından birkaç anekdot daha aktaralım. Bursa Gemlik bölgesi, duyuyorum Göksu, evet.
Evet. Mücahit, ben tabii biz bayanlar böyle arabayı görünce görseline de dikkat çekiyoruz. Şu anda çok hoşuma gidiyor ama iç dizaynına da bakmak isterim. Biraz e, o e, bilgisayar sistemi ilgimi çekti. Az önce kapıyı açtığında gördüm. Bize biraz iç dizaynını aktarabilir misin, anlatabilir misin? İçinden Caner de e, daha net bir şekilde çekerse arabanın içini de görmek istiyorum.
Tabii şöyle hemen tekrar bir kez daha kameraman arkadaşım Caner Emine Kınacı ile birlikte bu kez şoför koltuğunun bulunduğu yere doğru ilerleyelim. İçini daha detaylı bir şekilde e, sizlere göstermiş olalım. Şöyle kapıyı açıyoruz ve bizi TOGG otomobili karşılıyor. Tabii oldukça önemli dedik. İçerisindeki bu dizaynlar görüyorsunuz. Adeta ekranlarla donatılmış durumda. O ön panel panelde tamamen ekranlar yer alıyor. İşte bu ekranlar vasıtasıyla aslında bu bir e, teknoloji harikası bir ürün if, diye ifade edebiliriz. Gürcan Karakuş da zaten sürekli olarak bunu altını çizdi ve sadece bir otomobil değil, e, burası bir akıl, akıllı cihazların bulunduğu bir e, otomobil dedi. Akıllı cihazların bulunduğu bir teknoloji ifadesini kullandı. O ekranda da zaten e, içerisinde gördüğümüz zaman TOGG otomobilinin bu dijital ekranları, sürekli olarak teknoloji, akıllı sistemlerle, akıllı şehirlerle, e, belediyelerle, e, telefonlarla, teknolojiyle, internetle entegre olmasını sağlayacak e, bir sistem söz konusu. İşte bu sistemle birlikte Türkiye'nin otomobil e, TOGG iki bin yirmi ikide banttan inecek. Tabii beş ayrı e, şirket tarafından beş ayrı yatırımcısının bulunduğunu ifade edebiliriz bu şirketin. O şirketlerin içerisinde teknoloji üreten e, firmalarda yer alıyor. İşte o firmalarla birlikte Türkiye'nin otomobil girişim grubu iki bin yirmi üçte trafikte olacak diyebiliriz. O rengi de oldukça güzel. Bunun e, bir diğer versiyonunda da C E S'e gönderildi. E, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknoloji fuarına katıl, e, katılacak. Onu da ifade edebiliriz. Bu fabrikada bulunduğumuz bölgede de TOGG'un gövde versiyonları tamamlanacak. İşte bu son haline gelecek bir yıl içerisinde diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.